Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ise kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak dünyanın dört bir yanında bulunan Beşiktaşlara ulaşmamıza katkı sağlamanız olacak. Bunu da yapması zor olmasa gerek. Parmaklarınızın çalışması gerekiyor arkadaşlar. İhtiyacımız da var ve bunu yapalım. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım siyah beyaz ekibin gündeminde neler var? Artık bu saatten sonra gündem her zaman yoğun olacak. Çünkü 11 Ocak'ta transfer dönemi başlıyor ve 28 gün sürecek. Bu Beşiktaş'ın da şiddetle tadilata ihtiyacı var ve bu tadilatın içinden maksimum karla beraber çıkmak istiyor. Bazı gelişmeler var. Günü gününe sizlere aktarmaya çalışacak olduğumuz, sekteye de uğrayabilecek veya değişimlerde yaşanılabilecek olan o gelişmelerden bahsedeceğim. Şimdi dün bir video yayını verdim. Eric Bailly son saniye bilgisiydi. Zaten duymuşsunuzdur. Oyuncuyla yollar her şekilde ayrıldı. O Eric Bailly şimdi Fil dişi milli takımı sahiplerinin kadrosuna da alınmadı. Bu bilgiyi de vereyim. Rosier'le kadro dışı kalan bir başka futbolcu da yollar ayrıldı, ayrılıyor. Trabzonspor'a teklif edildi. Trabzonspor'da düşünmeye aldı. Fakat bir Yunanistan seferi yapacak gibi duruyor önümüzde. Oyuncuyla ilgili sıkıntılı bir süreç var. Çünkü parasını almadığı zaman, günü gününe almadığı zaman verimi düşen bir isim olduğu yönünde gelen bilgiler oldu. Yani siyah beyazlar bu oyuncularından yollarını ayırırken diğer taraftan Onana'ya iki kiralık teklifi geldi. Fransa'dan geldi. Gönderin gitsin. Hiç beklemeyin. Zaten hiç oynamayan bir futbolcu diyebilirsiniz. Ve anlamlı bir ziyaret Rahmi Koç'tan geldi. Büyük bir Beşiktaşlı ve her defasında Beşiktaş için elini taşın altına koyan bir iş adamı ve 100. yılında ona 100 numaralı forma hediye edildi. Bu gerçekten anlamlı bir ziyareti söyleyebiliriz. Ve hızlı da geçeceğim konular arkadaşlar. Süremiz de oldukça kısıtlı. Daha doğrusu kısa bir video yapmaya çalışacağım. Chamberlain 4 ay yok ve Samet Aybaba Chamberlain'in bonservisini askıya alabiliriz demişti. Böyle bir durum söz konusu olması da gerekiyor. Aksi takdirde Beşiktaş zaten kadro dışı sakatlardan çektiği çekeceği kadar diğer taraftan bir sakatla daha uğraşmak istemiyor. Bu da zamansız bir kayıp oldu. Transferinde geliştirdiğim bir futbolcuydu. Sürekli sakatlanıyor. Müzmin sakatlığı var gibi geliyor bana demiştim. Fakat Beşiktaş bu transferi yine de yapmıştı. Önemli bir isim olarak kadrosuna katmıştı. Salih ve Cenk'le ilgili anormal gelişmeler var. Oyuncular imzalamıyorlar ve bu konuda oldukça da geç kaldıklarını düşünüyorum. Rakamsal bazda arada farklılıklar var. Hadi ikisi de bizim çocuğumuz, ikisi de yerli diyebilirler. Bu şekilde yol alabilirler ama iki oyuncu da sanki koptu gidiyor gibi. Eğer bu kısa süre içerisinde anlaşmalara İmza atmazlarsa Cenk'e Fenerbahçe'nin ilgisi var arkadaşlar, belirtelim. Yani Fenerbahçe'li bir dirsek teması haline gider mi? Futbol bu. Yani Beşiktaş'ta bir kenara bırakır gider. Şimdi yıllar evvel Feyyazuçar, şu anda Beşiktaş'ın başında, Beşiktaş'ın efsane isimlerinden biriydi. O da bu gibi durumları yaşamıştı ve Fenerbahçe formasını giymişti. Salih'e Avrupa'dan teklifler olduğu yönünde bize gelen bilgiler oldu ve değerlendirmeye aldığı yönde. Çok mu erken? Bana kalırsa çok erken ama erken alanda kalkanda yol alır ya misali, bu iki futbolcu da gelen teklifleri değerlendirmeye başladığı yönünde üzücü bir bilgi geldi bana. Umarım gerçeği yansıtmıyordur. Ve bu arada Beşiktaş Berkay Yılmaz, Yunus Emre ki Sivaslı futbolcu, çok değerli bir futbolcu, bunu da belirteyim. Hani Samet Aybaba'nın yakından tanıdığı, onun döneminde Batman Spor'dan Sivasspor altyapısına kazandırılan bir futbolcuydu. Tabii ki büyüdü, gelişti. Ve Can Keleş, o da Karagümrük'te futbolcu. İlgisi hala devam ediyor. Devre arası geleceğe yatırım anlamıyla yapılabilecek olan transferler Beşiktaş adına. Ve teknik direktör konusu çok uzadı arkadaşlar. Gerçekten çok uzadı. Can sıkmaya başladı ama saçma sapan işler de yapmaya başladı Beşiktaş. Eğer doğruysa, bakın yurt dışı haberleri şayet doğruysa diyeceğim. Şimdi Sergen Yalçın bir anlamda kırıldı. Neden kırıldı? Çünkü en son bizim doğal adayımızdır, bekletiyoruz demelerine kırıldı. Evet ama o Beşiktaş duruşu var ya, o Beşiktaşlı olmak farklı bir şey. Her şeyi bir anda bir kenara itebiliyor. Beşiktaş daha öncelikli geliyor. Sergen Yalçın teklif bekliyor. Henüz teklif gitmiş değil. Çünkü Beşiktaş'ın onun önüne yazdığı iki isim var. Şimdi Lucescu'ya teklifte bulunmuş Beşiktaş ve Lucescu Rumen basının iddiası diyor ki ben teklifi kabul etmedim. Bana İtalya'dan da ilgiler var. Ve daha garip olanı ise 72 yaşındaki bir isme teklifte bulunması. O da Louis van Gaal Ajax'ta danışmanlık yapıyor. Rahatsızlığı var. Rahatsızlığından dolayı da teknik direktörlük yapamıyor. Tam 72 yaşında Beşiktaş ne düşündü ben de anlayabilmiş değilim ve teklifi de geri çevirmiş. Şimdi elde 3 aday kalıyor. Bunların en başında değil de en dibinde hala Sergen Yalçın yatıyor. Fakat şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Beşiktaşların gönlünün en başında Sergen Yalçın yatıyor. Yani Beşiktaşlı taraftarlar, siyah beyaz ekibe gönül vermiş olan taraftarlar. Şimdi burada bir anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Hani Sergen gelir, efendime söyle Feyyaz Uçar'lı, Samet Aybabalı bir ekibin içinde olmayabilir. Hani anlaşmazlıklar olabilir. Bunu da yaşamaması adına ki bu arada teklif götürmüş olduğu teknik direktörler hep uzun vadeli anlaşma istediklerinden dolayı bir türlü ortada imzalar olmuyor, gelmiyor, anlaşma sağlanamıyor. Çünkü Beşiktaş zaten 1,5 yıl sonra genel kurula gidecek ve haliyle 1,5 yıllık anlaşmalar yapmak istiyorlar. Şimdi doğal aday olarak Sergen Yalçın hala yerini korurken ki bana kalırsa son çare olarak artık ona gidecekler. Yani siyah beyazlar Sergen Yalçın'ı göreve getirecek. Ben öyle düşünüyorum. 3 aday kaldı dedim. Bruno Genesio arkadaşlar Rennes teknik direktörlüğü yapmıştı.
Bu birinci sıradaki aday. Şu andaki adayların en başında yer alıyor ve Beşiktaş onunla görüşmelerini sürdürüyor. İkincisi Grosne ki önemli bir teknik direktör, onu da belirteyim. Ve son olarak Sergen Yalçın. İşte burada Grosne ile anlaşma yapabilir. Bakın onu söyleyeyim size. Önemli de bir teknik direktör veya Sergen Yalçın. Bu iki isimden biri oldu olacak. Ama Sergen Yalçın zaten oldu. Bir kenarda bekletiliyor. Fakat öncelikleri var Beşiktaş'ın. Şu andaki önceliklerin arasında yabancı teknik direktör yatıyor. Yani ne kadar servis etmiş olsak dahi ısrarla inatla sizin isteğiniz olduğundan dolayı servis etmiş olsak da Beşiktaş sizler veya bizler gibi düşünmüyor. Ve bir transfer haberi arkadaşlar. Biliyorsun Beşiktaş'ın elinde artık stoper kalmadı. Bazı futbolcularıyla yollarını ayırdı. Bazıları sonsuz, bazıları milli takımlarına gitti. Bu doğrultuda 32 yaşındaki bir futbolcu ciddi anlamda dillendirilmeye başlandı. Avusturya ve Sırbistan basını güçlü bir şekilde yazmaya başladı. Evet, 32 yaşında olan bir futbolcu. Alexander'dan bahsedeceğim. Avusturyalı bir futbolcu ve 2009 yılından beri Avusturya milli takımının formasını düzenli olarak giyiyor. Tam 100 kez de milli takım formasını giymiş olan birisinden bahsediyoruz. Ve bu futbolcunun da sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş 1 milyon euro gibi bütçeyle bu transferi bitirmeye çalışıyor. Ve olacak gibi değil çünkü şiddetli bir stopere ihtiyacı var. Devre arasında da biçilmiş kaftan Samet Aybaba Sırbistan'a giderek özel olarak izlemiş olduğu bir futbolcuydu. Yani scout ekibi keşfiydi. Beşiktaş'a önerildi. Samet Aybaba yerinde oyuncuyu izlemişti. Şimdi oyuncu ve menajeriyle beraber Beşiktaş kontağa geçmeye çalışıyor. Tabii ki önemli bir gelişme olacak. Çünkü Beşiktaş'ın dediğim gibi şiddetle bir stopere ihtiyacı var ki o da hazırda bir stoperin olması gerekiyor. Ve Bayat arkadaşlar hala İtalyan basını yazıyor. Roma ile devre arası yolları ayrılacak ve İtalya dışına çıkmamış olan bir İtalyan futbolcu Beşiktaş'ın Abubakar ve Cenk'in boşluğundaki ki Cenk zırt sakatlanıyor. Böyle bir durum da söz konusu. Belotti gelişmesi yaşanırsa şaşırmayalım. Çünkü Belotti Beşiktaş'a önerilen, teklif edilen bir futbolcu. Eğer ki maaş konusunda anlaşma sağlarlarsa devre arası Beşiktaş formasını giyecek gibi duruyor önümüzde. Evet, genel hatlarıyla birlikte Beşiktaş'taki son teknik direktör gelişmeleri, içeride ve dışarıda görüşme halinde oldukları futbolcular hakkında sizlere bilgi aktarmaya çalıştığım bir video oldu. Ve beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederek hepinizi selamlıyorum.